Me, oh, I think she like me.
Molly rocks in my green.
Ben mesaj atacağım.
Maydanoz Demet Demet. Yarimin adı Mehmet. Mehmet benim olursa karışamaz hükümet. Ah Mehmet.
Ekinleri ekelim, biz gelince biçelim, güzelleri için. Atını yerine, kelle beni kıra, düşmelik yanına, aman kelle kelle, atını yerine, kelle.
So we out living life in the night. Pray to God, man, don't die.
Run that bitch up like a track meet. Run that bitch up like a track meet. Give me the pack and I might take that. She got a fat. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it the red, we go click clap.
Olduğunu Kürdüm demeden göster.
Ah, gerçek böyledir arkadaşlar.
Hocam ders bitti.
Ne demek 12 saat kalıcı ruj?
Kalbim paramparça, darmadağın artık.
Ben ne istiyorum biliyor musun hocam? Bize bir dizi bizi verseler, bir sinema filmi verseler. İnan orayı ne yaparsın Kadir'im sen biliyor musun? Ne yaparsın Kadir?
Oraya o biçim yapıcı.
Aklınızın almadığı hayalleri değil, götünüzün yemediği gerçekleri yaşıyorum. Az ötede oynayın, sikerim belanızı.
Bruder, eine Werde braucht Liebe und Aufmerksamkeit, denn ihre Blüten gehen.
Yapacağım bunu ama inşallah tokat mokat yemem. Buldum birini, hadi bakalım. Pardon, benimle çıkar mısın?
Aa, evet. Çok sevindim.
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi?
Turkcell.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Korona var diye yüzüne tükürülmesi gereken insanların yüzüne tükürmekten de vazgeçmem yani. Kimse kusura bakmasın.
Ne kadar komik.
Şükür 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 baba.